Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç saat sıfır dokuz kırk piyasa öncesi bir değerlendirme yapalım. dokuz elli beşte emirler verilecek. Borsa İstanbul'da Cuma itibariyle satıcılı kapattık. Mehmet Şimşek'in istifa haberleri ne kadar yalanlansa da e, işin sırrı hafta sonu gelen müdahaleyle birlikte ortaya çıktı. Şimdi haber akışı sızdırılmış. Yani bu Mehmet Şimşek haberi mevzusu da işin tuzu biberi oldu. Para babalarına birileri içeriden e, yönetime yakın olan kesimler yetiştirmiş. Yani bunun işin özeti bu. Bunun aksini iddia eden varsa da buyursun çıksın, biz de kardeşim seni tebrik ediyoruz. Sen çok güzel bir açıklama yaptın bize. Biz de ikna olduk diyelim. Ha, küçük ve orta ölçekteki yatırımcıyı burada öperler mi? Dans etmek isteyene öperler. Bakın bunu söylüyorum. Yani şimdi birazdan gerekçelerine de geleceğim. Endekste ne olabilir? K K M'de gerçekten çözülme olacak mı? Burada mevduat faizlerinde bir artış olabilir mi? Kurun üzerindeki baskın ne şekilde artacak? Ve bura için önlemler var mı? Bunları değineceğiz şimdi. Hafta açılıyor. Perşembe günü Merkez Bankası'nın P P K kararı var. E burada da otomatik olarak e, faiz baskısı artıyor. Yani var ya, bomba gibi bir hafta bizi bekliyor. İnanılmaz bir hafta. Belki de en enteresan, hiçbir şekilde bu kadar net takip etmediğimiz bir hafta olabilir. Bunu söyleyeyim. Böyle de olacak. Şimdi değerli dostlar, Merkez Bankası bankalara şunu izah etti. Müşterilerinize kur korumalıdan Türk lirası hesaba geçiş için ikna edin. İkna edemezseniz düşük faizli tahvil alırsınız dedi benden. Ve bununla alakalı bir baskı kurdu. Otomatik olarak da borsada ne yaptı? Geri bastı cuma itibariyle. Çünkü burada da haber akışı sızdırılmıştı. Şimdi burada mevduat faizini bankaların teoride artırması gerekiyor. Me-, e, bankalar mevduat faizini artırdığı takdirde kredi faizleri de tavan seviyelerine ulaşacak. Zaten ticari kredilerde bir oran belirlenecek artık. Burada, e, net bir şekilde bir açıklama yapılması gerekiyor. Piyasada bir nakit krizi oluşacak bu görüntüye göre. Ama yok, piyasada nakit krizi oluşmasın denmeye devam edilecek ise o zaman, e, Merkez Bankası mevduat faizlerinde, e, daha cimri davranacak ve K K M'de de çözülme olmayacak. Çözülme olsa bile döviz tevdiat hesaplarında ya da fiziki yastık altı alımlarında artışlar olacak. Şimdi bu sarmaldan bu şekilde çıkmamız yıl sonu yüzde elli sekiz enflasyon beklentisiyle mümkün görünmüyor. Yani hem teoride yazan hem kitapta yazan bize bunu önümüze koyuyor. Dürüst bir şekilde bakacak olduğumuzda. Bu da bize Ne söylüyor arkadaşlar? Bu tarz müdahalelerin ve yaptırımların özellikle ekonomi yönetimi tarafından, Merkez Bankası tarafından bankalar üzerinden baskının ve yaptırımların devam edeceği ve daha da sıkılaşacağımız anlamını taşıyor. Şimdi banka burada özellikle yüksek faiz verecekse karlılık oranları düşecek. Ee, otomatik olarak da bu da banka bilançolarına ve borsaya kısa vadeli banka hisselerine özellikle sert yansır. Bunu söyleyeyim. Ne kadar da tepki alımları olsa da günün sonunu beklemek önemli. Bu bir çözüm değil. Yani eğer K K M'yi şu anda çözmek istiyor isek burada enflasyona dayalı bir mevduat sistemi gündeme getirmemiz gerekiyor diye söyledik. Burada herkes süper bonoyu iki yıldır bir tutturdu gidiyor. Bu şu anki şartlarda mümkün değil. Zaten bu da bir çözüm değil. Ama enflasyona dayalı bir sistem devreye girer ise, yani enflasyona en azından bayağı bir yakın seviyelerde e, faiz verilebilir ise K K M tarafındaki risk en asgariye indirilir ve çözülmede gelir, T L mevduatlarında da artış olur. Ancak işte bankalar buna ne kadar e, izin verecek? Burası işte bu yüzden bir sarmalın içerisinde. Banka bildiğiniz gibi zarar etmek istemez. Bankacılık sektörü riske girdiği takdirde döviz alımı patlar. Yani bunların detaylarına ben çok inmek istemiyorum ama eğer indiğimiz takdirde de çok e, istemediğimiz görüntüler oluşur. Ama ben müdahalelerin devam edeceğini ve burada özellikle adımların bir bir gelmesini bu hafta itibariyle de bekliyorum. Ve Merkez Bankası'nın da e, Perşembe günü itibariyle iki yüz elli ve üzeri artırım yapması şart. Aksi takdirde altında kalır ise piyasanın ihtiyaçlarını, yani beklentisini karşılamadığı için kur tarafındaki tepki de sert olur. Yani bunu da belirteyim ki Eylül-Ekim ayları itibariyle de yüklü dış borç ödemeleri var. Bununla birlikte eğer dövize bir yönelim olur ise işte o zaman ekran resmini alırız. Bunu da söyleyeyim. Şimdi biz ne görüyoruz? Yani piyasaya baktığımızda ne görüyoruz? E, yapılmak istenen şu: kur korumalı mevduatı kaldır, arka kapıdan dövizi baskıla, borsayı destekle, yeni düzen bu. Tamam abi, yani bunu yapalım. Yapıyorsunuz belki, yapmaya çalışıyorsunuz. İstenilen bu. Belki işliyor, belki plana sadık kalmamız isteniyor. Yani öyle söyleyelim. Tamam, şu anda da bu, bu şekilde ilerliyor. Hadi cuma günkü satışı da e, kabullendik diyelim. Yani burada içeriden sızdırılan haber akışını ve bunun Mehmet Şimşek üzerinden e, piyasaya sürülmesini de anladık diyelim. Yani burada da bir tolerans gösterdik diyelim. Ama bunun sonrası ne olacak yani?
Şimdi biz tabii sonrasını kestiremediğimiz için, buradaki sarmalın devam edeceği için, bir anda da problemin aşılamayacağı için endeksin yirmi yirmi iki bin puan seviyelerini garanti gözüyle bakıyoruz. Şimdi bu rakamın üzeri bile arkadaşlar gündeme gelebilir. Yani bu iş uzatılır ise, çünkü Merkez Bankası'nın enflasyonda iyileşme olarak öngördüğü süre iki bin yirmi dört yılının altıncı ayından sonrası. Yani ilk yarısından sonrası. Ve burada da bir garanti yok. Bu yıldan dört ayımız var. iki bin yirmi dörtten de altı ayımız var. Toplamda on yıl. Şey, on ay. on ay boyunca enflasyonda yukarı yönlü bir ivme gördüğümüz dönemde mevduat faizlerini kaç seviyesine getireceğiz de kur korumalı bir çözülme sağlayacağız ve oradaki yatırımcıyı, oradaki hesap sahiplerini enflasyona karşı tatmin edecek bir görüntü oluşturacağız. Yıl sonu itibariyle yüzde elli sekiz, en az biz bu adama yüzde elli vereceğiz ki bu tarafa gelebilsin. Yani T L tarafına gelebilsin. He, amaç şu ise buradaki faiz bu adamları tatmin etmesin. Borsa zaten canlı, buraya gelsin. Biz buradaki mevduat sahiplerinin yüzde ellilik kısmını bu noktaya en azından getirebilirsek bu çok güzel olur. Bakın en az yüzde elli. Ama yüzde ellinin altında yüzde yirmi, yüzde otuzlarda mevduat sahibini borsaya getirmeye anca başarabilirsek bu iş olmaz. Bunu söyleyeyim. O yüzden borsa tarafı desteklenir. Yani, e, mecbur olarak desteklenecek. Bu detayı da buradan vermiş olayım. Ha, geri çekilmeler olacak. Düzeltmeler belki daha da sınırlı kalacak. E, bununla alakalı her an, her dakika haber akışını takip edeceğiz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kur tarafında bir kur krizi bekleniyor. Bu kriz öncesinde de söylemiştik. K K M tarafı bir risk teşkil ediyor bununla birlikte. Buraya hemen acilen yeni bir enstrüman. Ama biz enstrüman getirmekten ziyade ne yapıyoruz? Bankalara talimat veriyoruz. Bu bir enstrüman değil. Enstrüman böyle olmaz. Enstrüman kur korumalı mevduat sistemi gibi olur. Vurursun piyasaya, piyasaya hançeri indirirsin. Kısa ve orta vadede yapmak istediğini açık açık belli edersin. Ama biz hem tabelada düşük faiz veriyoruz, hem bankalara müşterilerini ikna et, edemezsen sana düşük faizli, e, tahvil veririm gibi böyle, e, yaptırımlar uyguluyoruz ve zorunlu karşılıklarda değişikliğe gidiyoruz. Arkadaşlar yani ben bu haber akışının devam edeceğini düşünüyorum. Şu an için bu nokta çözüm sağlamaz. Borsa tarafını destekleyecekler. Yani en azından bunu görebiliyorum. Borsa için güzel adımlar gelir. Mecbur. Yani buradaki paranın altına da kaymaması gerekiyor. Ama şöyle bir, e, zamanlama dikkatimi çekmedi değil. Altın tarafından da yürüyeyim biraz. Size öyle de aktarayım.
Dolar bazında, yani ons bazında altının düzeltmesi bildiğiniz gibi dikkatlerimizden kaçmıyor. bin sekiz yüz doksan beş doların altında. Bu zaman tarihi iyi hesap edilmiş gördüğümüz kadarıyla. Ve iç piyasada da e, dövize ve altına yönelim olmaması için K K M tarafına bir müdahale gelmesi gerekiyordu. Yani yıl sonu beklenmeyecek. Bugün yarın bu piyasaya düşer demiştik. Öyle de oldu. Şimdi altın tarafının cazibesi bu noktada tabii bizim yaptığımız analizlerle birlikte de uyuşuyor. Cazibe şu an için kısa vadeli görünmüyor. O yüzden yatırımcı bu ne yapacak? Cazibe nerede? Borsa tarafında. Ee, bu taraf tabii daha ağır basıyor ama bu tarafı destekleyecek haber akışlarının gelmesi gerekiyor. Ee, bankalar da size yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş ya da yüzde kırk dahi faizler veremeyeceği için, çünkü diğer taraftan kredi faizleri de yükselmek zorunda kalacak. Çünkü adam bu ne yapacak? Bu zararı buradan karşılayacak. Yani bir yerden karşılayacak. Size bu adam para satacak. Bunun karşılığında para kazanacak. Sizden aldığı parayı satacak. Yoksa banka durduk yere bir yerden para kazanmaz arkadaşlar. Yani biraz mantığı çalıştırın, saksıyı çalıştırın. Yani gidişat arkadaşlar şu an için çok iyi değil. Bunu söyleyeyim. Ama mecburi olarak bir istikamet belirleniyor. Burada siz borsaya gidin deniyor. Tamam, biz zaten buradayız. Yeni gelecek olanları da eğer bu tarafa getirmek istiyor isek, söylediğim gibi mevduat faizini sınırlı, yani tatmin edici olmayacak şekilde, bankaları da zora sokmayacak şekilde e, ve Borsa İstanbul'da destekleyecek adımlar getirelim kardeşim. Yani bir zahmet borsa pozitif. Kur tarafına baktığımızda kur tarafındaki risk şu an için e, söndürülmeye çalışılıyor ama arkadaşlar yani burası söyleyeyim. Her an yeni bir müdahaleye de açık olabilir, yeni bir enstrümana da açık olabilir. Güven vermiyor. Yani ben onu söyleyeyim, ne kadar baskı olursa olsun ben dövize bulaşmam böyle bir dönemde. Evet, risk ne kadar fazla olursa olsun. Yani buradan ikiye katladı diyelim, hadi buradan döviz elli elli beş liralar. Yani bugün doların elli elli beş lira seviyesine şu dönemde bu gelmesini bekliyorsanız buyurun alın. Yani bugün nereden baksanız ben yaz sonuna kadar en kötü hisse yüzde seksen getiri sağlar demiştim. Sağlamazsa da bu kanalı ben kapatır giderim demiştim. Gideceğimi de <laughs> düşünmüyorum demiştim. Öyle de oldu. Yani ee, söylemek istediğim var. Yani biraz daha tabii konuyu açmak istiyorum ama gelsin, haber akışı gelsin, düşsün piyasaya. Neyin ne olduğunu e, Kıdemli'nin bize e, birkaç aydır özellikle seçim öncesi ve seçim sonrası bu adam bize niye böyle kendini parçalayarak anlatımlar yapmış? Bunun anlaşılsın abicim, anladınız mı? Ee, söylediğim gibi ne kadar ekmek bundan sonra o kadar köfte. Bazı şeylerin anlaşılması gerekiyor. Anlamayana da böyle anlatırlar. Ee, dövizde kalmakla, işte K K M'ye geçmekle, altın almakla kısa vadede E, enayilik edeceğimizi zaten söylemiştim. Birebir de onaylayan müdahaleler geliyor. Her şeyin hayırlısı ama bugünü bir geçirelim. İlk gün bir şok etkisini bir geçirelim bence. Geri çekilmelerde panik olmayın. Viop artıda açacaktı herhalde en son. Yine bir bakayım. Evet, şu an için çok sürpriz bir durum görülmüyor. Ee, dikkatli olun. Şu anda da zaten iki dakika içerisinde saat on dokuz elli üç şu anda açılışımız gelecek ve izleyeceğiz. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.